Hemen Faruk Bey'in V T R'sini izleyelim.
Türkiye'nin en çok kilo verdiren rekortmen doktoru Faruk Öncel'den mucize zayıflama yöntemi. altmış beş çeşit yemekle kilo vermek ister misiniz?
Bizde mutfak var. Dükkan sizin. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? altmış beş çeşit gıda veriyoruz. İstediğini seç, istediğini al. Ama her saat istediğin kadar limitsiz yiyorsun. Ama limitsiz içiyorsun.
Doktor Öncel'in müşteri akınına uğrayan, iğne atsanız yere düşmeyen muayenehanesindeyiz. Kulaktan teşhis yöntemiyle, yani akupunktur yöntemiyle kilo verdiren inanılmaz yöntemi anlatıyor şimdi de Faruk Öncel.
İnsan vücudunun bütün organlarının kulakta birer noktası var. Önce neden kilo almış? Bunu tespit edeceğiz. Yani kulaktan teşhis yapacağız. Kulaktan teşhis yaptığımız zaman sizin zayıflamanızı kolaylaştırmış olacağım. Doktor Öncel yöntemiyle mucizevi zayıflamanın altındaki gerçek sır şu. Teşhis edilip tedavi edilen şişmanlık sebebi çok kolay bir şekilde çözülür. Hızlı zayıflanır, sağlıklı zayıflanır ve geri kilo alınmaz. Diyorlar ki efendim çok hızlı zayıflamak doğru değil. Sen acaba o kadar zayıflatabiliyor musun Hodri meydan? Hele bir zayıflat bakalım. üç kilonun yerine dört kilo verdirdiğin zaman uçuyorsun televizyonlarda, böyle hop gösteriyorsun, şaklavanlık yapıyorsun veyahut da kandırıyorsun milleti. Niye? Hasta çünkü. Hasta. Orada düzelmemiş. Kendini aç bırakmış. İdrar söktürücü ve ishal edici haplar kullanıp kendi kendilerine üç kilo beş kilo verdirenler onların hepsini geri alacaklar.
Bir de iddiası var Faruk Öncel'in, bu yöntemle kilo veren asla verdiği kiloları geri almaz diyor.
Benim hastalarım asla geri kilo almazlar. Ancak bir e, travma, ruhsal veya bedensel bir e, problem yaşarlarsa yeniden kilo alabilirler. beş yıl sonra da olabilir, e, sekiz yıl sonra da olabilir. Ancak mutlaka o zaman hastalarım bana gelmelidir. Mutlaka. Unutmayın sevgili izleyiciler. Bakın ne size rejim reçeteleri, ne size kulağınıza rap diye satma, doktorun dışında kimse böyle bir şey yapamaz. Bu müdahaleyi yapamaz. Unutmayın bunları.
Bu mucize yöntemin bütün detayları ve kulaktan teşhis yöntemiyle bir ayda on kilo verdirecek yöntemin bütün incelikleri için söz Doktor Öncel'de, yani stüdyomuzda.
Buyurun.
Evet, e, burada e, Star T V'de yani Petek Dinçöz'ün Arın Bal'ın Peteği'nde size bir müjde veriyorum.
Her ay beş tane izleyicimizi Allah rızası için zayıflatmak istiyoruz. Ama kimler? Ama kimler? Evlenmek isteyen beş genç kızımız.
Wow.
Evet. Evlenmek isteyen fakat şişman olan, bundan dolayı görücüler, analar dudak büken, kaynana ad- adayları, damat anneleri bu dudak büken, e, bükülüp geri gidilen ve istemekten vazgeçilen kızlardan bahsediyorum.
Adayları. O da
O kızlara ben sahip çıkıyorum el birliğiyle, Petek Dinçöz'le beraber.
Dudak bükmeye son, evliliğe evet diyenler, evlenmek isteyenler.
Evet. Onları zayıflatıyoruz. Evet, onları hodri meydan, işte milletimize, insanımıza güzel bir hizmet. Onların saadetini, onların mutluluğunu onlara biz sağlamaya destek oluyoruz.
Süper.
Ne dersiniz?
Süper.
Evet.
Peki bu arada
Evlenip
Bu arada
ödem attırıcıda kalmıştık.
ayrılmışlar ne olacak şişmansa?
Hemen listesini istiyoruz.
evet, Ayşe Mine de onlardan biri.
Biri.
Bir şey söyleyin.
Kazazade diyeceğim.
Bir şey söyleyin.
Bakın
Bir dakika.
Heh.
Tamam. Kızlar çok iyi. Peki evlenip ayrılmış ikinci kısmetini arayanlara yazık değil mi?
diyor ki ben, <laughs> ben
Aa, <laughs> yani bir tane de onlardan al bari, iki tane.
ee, o ol, olmaz mı? Ee, dul olup evlenmek üzere olup da e, erkek adaya kendi veya bayan olabilir canım. Erkek de yani erkek de zayıflamak isteyebilir.
Herkes başvursun efendim.
Yani evlenemeyen, evet.
Telefon numaramızı verin hemen. Faruk Bey hemen ödem attırıcıya geçmek istiyorum. Ondan sonra Yahya Bey'e geçeceğim çünkü. Ödem attırıcının listesini verin efendim. Ödem attırıcı.
Kan dolaşımını hızlandırıyor diyorduk değil mi? Soğan ve sarımsak için ve pırasa için. Yani bu grup. Bunlar bir grup zaten. Bunları bol alabiliriz. Ayrıca maydanoz idrarı ne yapıyordu?
Söküyor.
Temizliyordu. Hmm. Temizliyordu. Yalnız rezene de idrarı temizliyor. Şişkinliği alıyor. Yalnız bunu yanlış kullanıyorlar. Mesela çay gibi demleyip içiyorlar, kaynatıyorlar. Kaynayınca o maddenin özü ölüyor. Az demlemek gerekiyor. on beş dakika kadar demlenmesi gerekiyor. Rezene veya ona benzer ot çaylarımızı lütfen, e, biz bir ot çaylarından bir liste verdik yirmi şeyle. Arkadaşlarımız bazı bunu istismar edenler beş tanesini içinden seçtiler. E, dediler ki biz yeni icat ettik zayıflatan beşli çay dediler. <laughs> Millete kakaladılar veya kandırdılar milleti. Yok böyle bir şey.
Ama rezene çayı diyorsunuz. Rezene çayını kaç bardak tüketecekler?
Rezene çayı e, efendim biz günde zaten yirmi otuz bardak bol su içmeleri idrar söktürecek, temizleyecek, ödemi çözecek.
Veriyoruz.
Yani e, soğuk su içerseniz dokularda birikir, sıcak su içerseniz damardan, idrardan dışarı atarsınız. Ter yoluyla ve idrar yoluyla içinizdeki gereksiz suyu ve toksinleri beraber dışarı atarsınız. Sıcak su, sıcak su, sıcak su için.
Bu şart diyoruz.
Evet, mutlaka.
Peki. Peki efendim. Faruk Bey sıcak suda kalalım. Yahya Bey bir